DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisi yeni bölümde neler olacak? Ümit Demir'den ayrılmayı kabul edecek mi? Fikret ve Demir yüzleşecek mi? Fekeli'nin savaşı durdurmaya gücü yetecek mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Demir ve Züleyha mutlu yaşasın, Ümit aradan çekilsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı bilelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Züleyha'nın aşkını itiraf etmesi Demir'i bir hayli şaşırtmıştı. Çok uzun zamandır beklediği olmuştu artık Yaman'ın. Ümit'e aşık olduğunu düşünmüştü ama Züleyha'dan gelen itiraf senelerce beslediği aşkını tekrar körüklemişti. Ümit'le yaşadıkları Demir'in vicdanını rahatsız etse de sevdiği kadını üzmeden Ümit'ten ayrılmanın yolunu bulmaya çalışacak ama Ümit'in Demir'i bırakmaya hiç niyeti yok. İntikam için başlayan bu oyun sonunda farkında olmadan Ümit de Demir'e kapılmıştı. Züleyha'nın bu durumu öğrenmesini istemeyen Sevda da Demir'e yardım edecek. Müjgan ve Fikret'in arası bu düşmanlıktan ötürü bozulacak. Tekrar intikam alan bir adamın yanında durmak istemeyen Müjgan bunu Fikret'e anlatacak. Ama Fikret'in ne savaşından ne de Müjgan'dan ayrılmaya niyeti yoktur. Fekeli, Fikret ve Demir arasındaki savaşı bitirmeye kararlı olsa da bunu Fikret müsaade etmeyecek. Annesini getiren Fekeli bunun da işe yaramadığını görecek. Fikret, Adnan Yaman'ın yaptıklarını abisi Demir'e ödetmek isteyecek. Olaylardan habersiz işleriyle ilgilenen Demir'in hem ev hem işleri her zamankinden daha iyi olacak. Ama hiç beklemediği bir anda Demir bir kabusa uyanacak sanki. Sonunda Fikret Demir'i kaçırmış ve intikamını almaya bir adım daha yaklaşacak. Peki sizce Demir'i oradan kim kurtaracak ya da Fikret insafa mı gelecek? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.